Arkadaşlar on bir tane daha jel akü geldi. otuz iki aküsü. Bunların bakımlarını yapacağız. Hepsi bayağı bir kötü durumda. Bakalım sonuçlar ne olacak. Şu kapaklarını alıp jel hazırlıyorum. Jel koyacağım birazdan. Ondan sonra da bunlar bizim sürekli bir tane müşterimiz var burada, motosiklet tamircisi. Ondan gelen aküler. Yani sonuçta kendi müşterimiz. Ama siz görün. Hani diyorsunuz ya bazen Hüseyin Usta çok para kazanıyor. Kimse bize getirip usta tomarla vermiyor. Emek veriyoruz. Kazanıyoruz yani, yapacak bir şey yok. Emek vermeden de yemek maalesef olmuyor. Önce emek vereceksin. Hakkıyla, hukukuyla, dürüstçe. Ondan sonra da alnının terini, emeğini alacaksınız arkadaşlar. Bakın böyle göstereyim size. Bakın şöyle aküler bugün geldi. Burada gene keza aynı şekilde. Bunlar hep elektrik bisiklet aküleri arkadaşlar. Bak şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Hepsi beni bekliyor. Bir tane bunlar da bir kardeşimizin aküleri. İzmit. Neydi orası? Ali Ağa'dan gelen aküler. Üç tanesi burada. Dört tane de burada. Arkadaşlar siz işinizi dürüst yaptığınız sürece her taraftan ekmeğiniz gelir. Bakın burası komple dükkanı görüyorsunuz bak. Her taraf akü dolu. Bak bunlar hepsi bakılacak. Bakıma gelen aküler. Demek ki meyve veriyoruz ki bizi taşlıyorlar arkadaşlar. Olay böyle. Herkese herkese hayırlı işler.